Ülkemiz hiç olmadığı kadar güçlü ve dirayetli. Hamdolsun. Milletiyle, lideriyle, devletin tüm kurumlarıyla yeni dünyanın önemli aktörlerinden biri olduğumuzun tam anlamıyla bilinciyle hareket ediyoruz. Ve bu bilinç bizim en önemli tutamaklarımızdan bir tanesi. Bize bu bilinci kaybettirmek, bu hafızayı kaybettirmek için çok yoğun bir gayretle yönelen manipülatif unsurlar var. Bunlara asla ve asla milletimizin prim vermemesini temin etmek adına gayret sarf etmeliyiz. Sadece ülkemiz için değil, bölgemiz ve tüm dünya için hak ve adalet mücadelemizi sürdürmek zorundayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın "Dünya beşten büyüktür" söylemi, Birleşmiş Milletler toplantılarında başından itibaren ortaya koyduğu söylem çerçevesi esasında sadece büyüyen bir Türkiye'nin manifestosu olarak gün yüzüne çıkmadı. Aynı zamanda dünyadaki adaletsizliklere karşı açık ve net bir tavır, bir anlamda dünyanın vicdanının sesi olarak kendisine yer buldu. Biz bu bilinçle, bu duyarlılıkla, bu yaklaşımla yaptığımız işe yaklaşmak durumundayız. Son derece kritik bir eşikte, son derece önemli bir tarihsel dönüm noktasında biz ciddi bir misyon üstleniyoruz. Bu misyonun bilincinde olmak durumundayız. Biz şunu çok açık ve net bir şekilde bilmek durumundayız kıymetli arkadaşlar. Türkiye gerçekten Türkiye'den büyüktür. Farklı kültürlerden, milletlerden yüz milyonlarca insanın umudu olmayı başarmak tarihsel olarak çok az devlete nasip olmuş bir şeydir. Elbette çok az lidere nasip olmuş bir şeydir. Türkiye modern zamanlarda bunu başarabilen neredeyse tek ülkedir. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği buradaki en hayati unsurdur.